Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ın yardımıyla dinimizi öğreniyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sözlerinden ve yaşantısından. Takip ettiğimiz eser İmam Buhari'nin sahihiydi. Ve ana başlık Kitabül Cenaiz'e gelmiştik. Cenazeler kitabına. Daha önce hatırlarsınız abdest, namaz, gusül, namazla ilgili ayrıntılar hep okumuştuk. Ve 1280 numaralı hadisteyiz. Zeynep binti Ebu Seleme şöyle dedi. Ebu Sufyan'ın vefat haberi Şam'dan geldiğinde 3 gün geçtikten sonra Ümmü Habibe, Allah kendisinden razı olsun, kendisine güzel koku getirilmesini istedi. Bunu yanaklarına ve kollarına sürerek şöyle dedi. Benim buna ihtiyacım yoktur. Ancak ben Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kadının kocası dışında ölen bir kimse için 3 günden fazla yas tutması helal değildir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kadının kocası dışında ölen bir kimse için 3 günden fazla yas tutması helal değildir. Kocası için ise 4 ay 10 gün yas tutar. Ümmü Habibe Peygamber aleyhissalatü vesselamın hanımlarından, yani annelerimizden. Babası Ebu Sufyan. Babası öldüğü zaman 3 günden sonra kendisine güzel koku getirilmesini ister. Ve o güzel koku ile 3 günlük yasın bittiğini ilan etmek ister. Ve hem de bunu şunun için yaptığını da söyler. Benim buna ihtiyacım yok. Yani kokuya, çünkü Efendimizin eşiydi. Kendisinden sonra, Efendimiz'den sonra bir başka Müslümanla evlenmesi de zaten helal değildi. Yasaktı annelerimize. Bütün Müslüman ümmet onların çocukları durumundaydı. Ama buna rağmen işte o yanaklarına ve kollarına sürdüğü kokudan sonra diyor ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan ben şunu işittim. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kadının kocası dışında ölen bir kimse için 3 günden fazla yas tutması helal değildir. Kocası için ise 4 ay 10 gün yas tutar. Kocası ölen bir kadın 4 ay 10 gün yas tutma hakkına sahip. 4 ay 10 gün bittikten sonra da evlenme hakkına sahip ve artık kendisini evliliğe hazır hale getirir ve Allahu Teala'nın takdirine razı olur.
1281 numaralı hadis. Zeynep binti Ebi Seleme şöyle der. Nebi Aleyhisselam'ın hanımı Ümmü Habibe'nin yanına girdim. Allah kendisinden razı olsun. O bana şöyle dedi. Ben Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim. Allah'a ve ahiret gününe iman eden, inanan bir kadının ölen bir kimse için 3 günden fazla yas tutması helal değildir. Ancak kocası için 4 ay 10 gün yas tutar. 1282 numaralı hadis yine Zeynep binti Ebi Seleme'den bir rivayet. Kitabul Cenaiz, Cenazeler kitabı, Buhari'nin sahihi. Zeynep binti Ebi Seleme şöyle der. Sonra erkek kardeşi öldüğünde Zeynep binti Cahş'ın yanına girdim. Zeynep binti Cahş da Peygamber aleyhissalatü vesselamın hanımlarından. Güzel koku getirilmesini istedi ve bu kokuyu süründü. Sonra şöyle dedi. Benim koku sürmeye ihtiyacım yok. Ancak ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin minberde şöyle dediğini işittim. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kadının ölen bir kimse için 3 günden fazla yas tutması helal değildir. Ancak kocası için 4 ay 10 gün yas tutar. Zeynep annemizin erkek kardeşi ölüyor, 3 günden fazla yas tutmuyor ve hemen koku istiyor. Ümmü Habibe annemizin babası ölüyor, o da 3 günden sonra kendisine güzel koku getirilmesini istiyor ve Efendimiz'den duydukları sözleri aktarıyorlar. Ve bir kadının ancak kocası öldüğü zaman ona 4 ay 10 gün yas tutma hakkına sahiptir diyorlar ve ondan sonra da evlilik yolu açılacaktır. 1283 numaralı hadis Enes bin Malik'ten Kitabul Cenaiz, ana başlık Cenazeler kitabı ve Buhari'nin sahihi. Nebi Aleyhisselam bir kabrin başında ağlayan bir kadının yanına uğradı ve ona Allah'tan kork ve sabret dedi. Ve kadın buna karşılık dedi ki benden uzak dur. Benden uzak dur. Benim başıma gelen musibet senin başına gelmiş değildir dedi. Kadına o peygamberdi denilince kadın derhal Nebi Aleyhisselam'ın evine geldi. Nebi Aleyhisselam'ın evinde kapıcıların bulunmadığını gördü. Kapının önünde kimse yok, bekleyen yok, teşrifatçı yok, bekçi yok filan. Nebi Aleyhisselam'ın evinde kapıcıların kapıda bekleyen hiç kimsenin bulunmadığını gördü. Ve onun huzuruna girerek şöyle dedi. Ben seni tanıyamadım ey Allah'ın Resulü. Nebi Aleyhisselam da ona şöyle buyurdu. Sabır, sabır, musibetin darbesini ilk yediğin anda göreceğin, göstereceğin davranıştır.
İlk karşılaştığın an direnebilirsen işte o sabırdır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sonra zaten insan olaylardan sonra yavaş yavaş dengesi geliyor ya da kabullenmek zorunda kalıyor yaşadığı olayı ya da yaşadığı musibeti. Ama musibet geldiği an sabredebilmek, bu Rabbimdendir diyebilmek, işte sabır odur diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 1284 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık Cenazeler kitabı, Üsame bin Zeyd. Allah kendisinden razı olsun, babası Zeyd'den de. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın en sevdiği şahsiyetlerden biri Zeyd'ti. Sonra oğlu Üsame. Nebi Aleyhisselam'ın kızı Zeynep, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Zeynep, biliyorsunuz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın 4 tane kızı vardı. Zeynep, en büyükleri Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma. Zeynep, oğlum ölmek üzere bize geliniz diye Resulullah'a haber gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızına selam gönderip şöyle cevap yolladı. Aldığı da verdiği de Allah'a aittir. Alan da veren de Allah'tır. Her şeyin Allah katında bir eceli vardır. Sabret, sabrının sevabını Allah'tan bekle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızına böyle söyledi haberle. Alan da veren de Allah'tır. Her şeyin Allah katında yazılı bir eceli vardır. Sabret, sabrının karşılığını Allah'tan bekle. Zeynep yemin ederek Nebi Aleyhisselam'ın gelmesi için bir kez daha haber yolladı. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanında Sa'd bin Muaz, Muaz bin Cebel, Übey bin Kâb, Zeyd bin Sabit ve başka kimseler olduğu halde Zeynep'in yanına gitti. Çocuk can çekişmeye halindeydi, çırpınıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verildi. Nebi Aleyhisselam'ın mübarek gözlerinden yaşlar boşalıyordu. Sa'd dedi ki, Sa'd bin Muaz, Allah ondan razı olsun. Ey Allah'ın Resulü, bu ağlama neyin nesi? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, bu Allah'ın kullarının kalplerine koyduğu rahmettir. Bu ağlama Allah'ın kullarının kalplerine koyduğu rahmettir. Allah kullarından yalnızca merhamet sahibi olanlara merhamet eder. Allah kullarından yalnız merhamet sahibi olanlara merhamet eder. Ölen bir çocuğa ağlaması ve ağlamasının da sebebini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ifade eder. 1285 numaralı hadis, Cenazeler kitabı ve Buhari'nin sahihi. Enes bin Malik şöyle der. Nebi Aleyhisselam'ın bir kızının cenazesine katıldık. Ümmü Külsüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabrin bir tarafına oturmuştu. Gözlerinden yaşlar boşandığını gördüm.
O sallallahu aleyhi ve sellem içinizden bu gece cinsel ilişkide bulunmayan var mı buyurdu. Ebu Talha ben dedi. Nebi Aleyhisselam haydi kabre in buyurdu. Bunun üzerine Ebu Talha kabre indi. 1286 numaralı hadis, Cenazeler Kitabı ve Buhari'nin sahihi. Abdullah İbni Ubeydullah İbni Ebi Müleyke şöyle der. Mekke'de Osman'ın kızlarından biri vefat etti. Osman bin Affan, 3. halife. Biz de onun cenazesine katıldık. Yani Hazreti Osman'ın kızlarından birinin cenazesine. Cenazeye Ömer'in oğlu Abdullah ve Abbas'ın oğlu Abdullah da katıldı. Ben ikisinin arasında oturuyordum. Birinin yanında otururken diğeri gelip benim öbür tarafıma oturdu. Abdullah İbni Ömer, Ömer'in oğlu Abdullah, Osman'ın oğlu Amr'a şöyle dedi. Sen ağlamayı yasaklamıyor musun? Resulullah şöyle buyurdu. Ölen kişi ailesinin kendisi için ağlaması sebebiyle azap görür. Tabii ki bu ağlama feryat ederek bir ağlama, isyan ederek bir ağlama. Ya da ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ağladığı şekilde olan bir ağlama, ölen kimseye de ağlayana da zarar vermez. Buhari'nin sahihi ana başlık Kitabul Cenayiz, cenazelerle ilgili bir bölüm, 1287 numaralı hadis. Abbas'ın oğlu Abdullah şöyle devam etti. Ömer de ölenin ailesinin bir kısım ağlamaları sebebiyle ölünün azap göreceğini söylerdi. İbn Abbas devamla şöyle der. Ömer'le birlikte Mekke'den yola çıktık. Beyda denilen yere varınca Semura ağacının altında bir kervan gördük. Ömer bana, git de şu kervanın durumuna bir bak dedi. Ben gittim, bir de baktım ki Suheyb orada. Ömer'e Suheyb'in orada olduğunu söyledim. Ömer, onu bana çağır dedi. Ben de Suheyb'in yanına gittim ve ona, devene bin de müminlerin emirinin yanına dedim. O da Ömer'in, Ömerül Faruk ikinci halife geldi yanına ve birlikte Medine'ye döndük. Ömer, ölümüne sebep olacak yarayı alınca Suheyb onun yanında vah kardeşim, vah kardeşim diyerek ağladı. Bunun üzerine Ömer ona, ey Suheyb, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölü ailesinin kendisine bir tür ağlama sebebiyle azap görür buyurduğu halde benim için ağlıyor musun dedi. 1288 numaralı hadis, Cenazeler Kitabı ve Buhari'nin sahihi. Bu sefer Abbas'ın oğlundan tekrar yine bir hadis okuyacağız. Ömer, Allah kendisinden razı olsun, vefat edince bunu Ayşe'ye anlattım. O şöyle dedi. Allah Ömer'e rahmet etsin. Allah'a yemin ederim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin ağlaması sebebiyle Allah'ın mümin kişiye azap edeceğini söylemedi.
O şöyle söyledi. Allah ailesinin ağlaması sebebiyle kafir kişinin azabını artırır. Allah ailesinin ağlaması sebebiyle kafir kişinin azabını artırır. Size Kur'an'ın hiç kimse bir başkasının günah yükünü yüklemez ayeti yeter. İbn Abbas şu ayeti okudu. Ağlatan da güldüren de odur. İbn Ebi Mulayke dedi ki vallahi İbn Ömer bir şey söylemedi. Ayşe annemiz işin doğrusunu ifade etti. Ölen bir Müslümana sonrakiler ağlayabilir. İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ağladı. Ama ölen kafirse ağlayanların ağlaması o kafirin azabını artıracak. 1289 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık cenazeler kitabı. Nebi Aleyhisselam'ın eşi Ayşe şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmüş bir Yahudi kadın için ailesinin ağladığını gördü. Ölmüş bir Yahudi kadın için ailesinin ağladığını gördü. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Bunlar onun için ağlıyorlar. O ise kabrinde azap görüyor. Bunlar onun için ağlıyorlar. O ise kabrinde azap görüyor. Müslüman olarak gitmemiş. Allah'a isyan ederek gitmiş, Yahudi olarak gitmiş ya da Hristiyan, Mecusi neyse. O azaba başladı bile, onun için azap başladı bile, arkadakiler de onun için ağlıyorlar. Niye ağlıyorlar ki anlamında Efendimiz böyle söylüyor. Bunlar onun için ağlıyorlar. O ise kabrinde azap görüyor. Buhari'nin sahihi ana başlık cenazeler kitabı 1290 numaralı hadis Ebu Bürde babasından şunu nakleder. Ömer Efendimiz Allah kendisinden razı olsun yaralandığında Suheyb vah kardeşim diyordu. Bunun üzerine Ömer şöyle dedi. Sen Nebi Aleyhisselam'ın şöyle dediğini bilmiyor musun? Şüphesiz ki ölü dirinin ağlaması sebebiyle azap görür. Demek ki Ömer Efendimiz bu işin bir kısmını almış, öğrenmiş. Ayşe annemiz ise tamamını öğrenmiş. 1291 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık cenazeler kitabı. Muğire Allah kendisinden razı olsun Nebi Aleyhisselam'dan şunu işittiğini söylemiş. Benim adıma yalan söylemek, başkası adına yalan söylemek gibi değildir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, benim adıma yalan söylemek, başkası adına yalan söylemek gibi değildir. Benim adıma kasıtlı olarak yalan söyleyen kişi ateşteki yani cehennem yerine hazırlansın.
Kimin ölümünün ardından feryadu figan edilirse o kişiye bu feryat sebebiyle azap edilir. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diğer insanlardan bir insan değil. Onun sözleri dindir, imandır, hidar. Allah adına söylenen sözlerdir. Allah'ın onayladığı sözlerdir. Onun söylemediği ya da yapmadığı bir işi yaptı ya da söyledi demek dine ihanettir, Allah'a ihanettir. Şüphesiz başka bir Müslüman adına da yalan uydurmak, o da büyük bir vebaldir. Ama Muhammed Aleyhisselam'a yalan uydurmak, onun adına yalan söylemek çok daha büyük bir günah. Ve Buhari'nin sahihi, ana başlık cenazeler kitabı 1292 numaralı hadis. Ömer'in oğlu Abdullah Nebi Aleyhisselam'dan şunu rivayet etmiş. Ölü kendisi için feryat edilmesi sebebiyle kabirde azap görür. Adem şubeden şunu rivayet etmiş. Ölü diri olanın kendisi için ağlaması sebebiyle azap görür. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.